Alışılagelmiş politikanın sadece e, devlet iktidarında ya da e, ulus devlet sisteminde, kapitalist modernite sisteminde, e, diğer deyişle egemen uygarlıkta bir kesime ait değil. E, bir kesimin işte politik, bunlar politikacıdır e, e, ve sadece politikayı bunlar yapabilir değil. Kaldı ki devlette politikacılar diye ifade edilen aslında e, o devletin çarklarını e, döndürmek için ve halkı sömürüye açık hale getirme, halkı hastalığa açık hale getirme e, aracı olarak kullanılan, yani bir nevi halkın e, politika üretimini e, ona karşı bir silah olarak kullandığını görebiliyoruz. Burada da tam tersi bir durumdan aslında e, Önder Öcalan e, ifade ediyor. Yani bir halkın yirmi dört saat politika yapması onu bütün saldırılara karşı e, koruduğunu ve savunmasını güçlendirdiğinden bahsediyor.